O kadar güzel çıkıyorum ki.
Keşke çekseydik bu arada. Niye çekmedik? Çekiyor muydu?
Serap ben çıkmayayım.
Bu ne? Elim siyah.
Eyvah.
Evet. E ne oluyor ya?
Hiç susmuyor bunlar ya.
Burak ısırsana şunu.
Hayır ya. Ben hiç sevmem öyle.
Isırmayı mı sevmiyorsun?
Aşırı güzel bu arada.
Isırmayı sevmezsiniz. Ben peynir falan öyle şeyler sevmiyorum.
Malsın yani.
Evet kanka.
Al Burak.
Ay bu ne ya böyle?
Onu oturtturmuşlar yani.
Ay bu bir güzel ki var ya. Uf. Karnınızı doyurmayın bu arada arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Çok güzel yapmamış mıyım?
Ama artık yeter köpek.
Arkadaşlar köpekten korkmuyorum ama bunlar hep salık ve
Yani beni deli edecek ya. Bu sesler ne olacak Burak?
Gitsin artık o zaman, ne bileyim ya.
Ben söyleyeyim gidin diyeyim.
Dur ben.
Burak şu an o kadar şey yaptın ki beklentiyi yükselttin ki. Vallahi kaşık parasını hak ediyor bir buçuk lirayı söyleyeyim.
Gerçekten bu ne abi? <laughs> Çok büyük.
<coughs>
Alırken küçük gözükmüştü ama.
benim çenem bugün
Başlat videoyu. Sen başlangıç yap.
Evet arkadaşlar, bugün hiç daha önce tatmadığımız şeyleri tadacağız.
ben kaşıkla duruyorum.
Şimdi ilk olarak önümüzde... Uf, yeter artık ya.
Bu arada çok köpek sesi var ama yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Bağırma Burak. Çok arkadaşlar engelleyemiyoruz.
Önümüzde ilk olarak bir kahveli pasta var. Bunu Migros'tan aldık. Fiyat söyleyelim mi?
Fiş var mı?
Söyle on üç lira.
on üç lira, yani bunu hatırlıyor.
Hatırlıyor musun?
Ben de atıyorum hadi.
Hadi tadalım.
Çok heyecanlandım Burak.
Ay çok canım çekti şu an bu arada.
Yiyorsun ya Burak.
Canım şey önünde.
<laughs>
Ne?
Güzel bayağı.
Ne oldu?
Ben beğenmedim bu arada.
Ben de beğenmiyorum.
Seriously, what the fuck are you doing?
Böyle acı
Göbene götür.
Şu işte kahveden dolayı.
bir tadı var ya, onu beğenmedim. Ama çok kötü bir kahve, ne bu?
<laughs> Evet, Türk kahvesi gibi aynı değil mi?
Aynen.
Üstündekini ben şöyle yerim yani.
<laughs> Eyvahlar olsun.
Bayağı iyi üstü ya.
Üstü güzel.
Harbi mi? Bakayım.
Alırsanız sadece üstü.
Niye vereceğim?
Çok güzel değil mi üstü?
Oha.
Hmm.
Bunu keşke böyle yapsalarmış sadece, komple bir krema.
Keki güzel değil. Kuru çok.
Hayır, keki de güzel.
Değil.
Keki varmış.
Her önümüzü böyle yiyeceksek yalnız böyle olmaz.
<laughs>
<laughs>
Bu şimdi geniş olduğu için, geniş bir şey olduğu için.
Beğenmedim ama ben bu arada. <laughs>
Sakızlı muhallebi. Bunu bence çoğu kişi denemiştir de biz üç salak denememişiz.
Bu ne, buraya koyuyorum, bana yenisini ver kanka.
Ay Burak niye böyle yapıyorsun gerizekalı?
<laughs> Değil de yani bunun...
Bence bayağı iyidir.
Bir şey değil o.
<laughs> Neyse, bir şey demiyorum ben. Bakalım.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Gerçekten sakız mı? Böyle bir şey beklemiyorum.
Çok
Damla
Ben kıvam
güzel.
sakızı.
olarak sakız.
Serap aşırı güzel değil mi?
Hiç sevmedim.
Damla sakızı.
Damla sakız seviyor musun?
Ben aşırı severim.
Hiç sevmem ya.
Harika bir şey.
O zaman sen dondurmasını da seviyorsun değil mi?
Damla sakızı bir dondurma hiç yemedim.
Baldan tatlı.
Çok güzel.
<laughs> Yardımcı oldu Elif.
Ben su...
Uy. <laughs>
Sallamak gerekiyor muydu acaba bunu?
Ay dur aynen. Aşkım hemen açmışsın ya. Ay bu ne?
Acık şöyle yap.
Açıldı mı bu puding mi?
Puding gibi bir şey yapacaktım da elimden aldınız.
Ay, hiç böyle bir kıvam beklemedim ben.
Arkadaşlar kıvamını göstermem lazım.
Şurada paket düşmüş ama onu yemeyin sakın.
Paketi direkt... Aa, bu ne böyle? Bu ne? Hiç güzel.
Bence tadı güzel gibi hissediyorum bu arada. Kokusu çok güzel. Allah'ım paket düşmüş içine mi?
Şey olmaz.
Şurup. Çok kötü. Şurup değil mi tadı?
Bunu yemeye gerek yok.
Kusacağım ya.
Hmm.
<laughs> Çok kötüymüş bu.
Çok
<laughs> Gerçekten bayağı kötü. Hiç böyle bir şey beklemedim ben. Ben bayağı yoğun bir kıvamlı bir şey bekledim bu arada.
Arkadaşlar hemen sakızlı muhallebiye.
söyleyeyim.
Çok kötü ya.
Bir tane mor antibiyotik vardı aynısı.
Ha evet evet. Midemizin ağzını istediğimiz için.
Ay kanka bunu şimdi deneyeceğiz, eyvah.
Oo.
Yanımda benim
Bu arada çok kötü olacağına eminim.
Hayır bu çok lezzetli bu arada. Ben yedim bundan.
Bundan.
Evet.
Ben şey...
Bak. Ben yerken güzeldi. <laughs>
<laughs>
Bir meyve fazlalığı hissettim.
biraz ekmek aramdan ısırmam lazım arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın.
Ben de ısırabilir miyim?
Senin kaldı mı ekmek aran?
Hmm, cips yiyeyim biraz tuzlu.
Hı?
İçi böyle bir rengi var.
Çok az tadı geliyor ama sen onun biraz avuçla.
Tamam.
Ben alayım hayatım seni getir kanka.
Dur biraz daha döksün, hiçbir şey anlamazsın. Evet çok az tadı geliyor.
Gerçekten mi? Tamam.
Ha. Bana ben çok yemeyeceğim tamam. Güzel yani bu.
Güzel bir şey.
Ama bir daha alınacak bir şey değil.
Ama bence gereksiz bir tadı var.
Aşırı gereksiz. Bu ne ya?
<laughs> Ya.
Az solisti çıkarıyorum peynir.
Oha, çok heyecanlıyım.
Bunu çok merak ediyoruz çünkü Burak aşırı övüyor. Allah Allah, nasıl bir şey ya bu?
Ay çok çok güzel. <laughs>
<laughs> Ben de bak.
Eyvah.
Sevmedim değil.
Övdüğüm kadar mı yok?
Nefret etmedim.
Kötü bir şey.
Ge- gereksiz ve saçma bir tadı olduğunu
Kötü bir şey.
Ay bu, bu farklı.
düşünüyorum.
<laughs>
Kötü bir şeydi.
Bozulmuş bozulmuş. Tamam.
Bozulmuş bu. Bak.
Heh ah girsin.
Bir şey yedim.
Girsin. Ben ezine peyniri bağımlısıyım. Gerçekten bir haftada iki şey bitirdim. Ne diyorlar Sedef ona? Ya burası çok güzel.
Adam bana sürekli
Manpower diyor. Erkekler için güçlendirici bir içecek.
içineli.
Orman meyveleri o bence.
Öyle bir şeydir bence bu arada tadı. Bak. Her şey burada ya.
Vur kadehi Elif.
Geliyor.
En sevdiğim şey su da budur. Yani ben zaten suyu çok içmem arkadaşlar. Dünyanın en gereksiz şeyi budur yani.
Yok ama.
Şimdi çok eminim çok güzel bir şey bu. Ananaslı şey, yoğurt. Hiç yemedim.
Kaşık çıkar bakalım hanım. Ay son üç kaşık bu arada. Daha atmadık arkadaşlar.
Gerçek.
<laughs> Ay yok dört kaşıkmış. Bir kişi yapabilir.
Sen misin o kişi acaba?
<laughs> Büyük ihtimalle benim
Vallahi.
Önüne atmayacaksın hayat.
arkadaşlar. İçine koy. İşiniz bitince şöyle yatay koy, şöyle koyalım.
Bak.
<laughs> YouTuber zekası.
Şöyle mi?
Eczacı.
<laughs>
Elif'im çok beğenecek.
Çok güzel.
Bayağı iyiymiş.
Çünkü ananası her türlü çok severim.
Çok güzel.
Evet, gerçekten güzel.
Gerçekten güzelmiş. Profiterol.
Bunu burada Burak öylesine aldı.
Ay gözüküyormuş. Blok.
Burak. <laughs> Öylesine aldı. Yani arkadaşlar ziyanlık olsun o şekilde.
Sefamız olsun beyler.
<laughs>
Yes.
Tekerden çok bir şey beklemiyordum.
Tam bizi düşünmüşler. Bizi... <laughs> Üç tane.
Bitti zaten. Ben bir kaşık aldım.
Oha, altında beyaz krema mı var bunun?
E herhalde içinde var.
Abi bu yenir.
İçinde var bak.
Pardon. Seninki fışkırmış.
Herkes biliyordur profiterolü de.
Bayatlamışsın.
Hayır.
<laughs>
Sedef niye hiçbir şey ağzına atamıyorsun? Ben merak ediyorum bak.
Az bayat gibi.
dört yıldır arkadaşsın, niye hiçbir şey ağzına atamıyorsun?
Az pudingi ne kadar güzel pudingi.
Bademli bir cips.
Ben bu ara patlamış mısır.
Şöyle paketi tamam işte. Böyle bir şey. Bakalım.
Döktüm üstüme. O kadar güzel ki.
Oha. <laughs>
Tamam.
Yediklerimizin içinde en güzeli bu bu arada, şakasız.
Aşırı güzel. Çok güzel.
Şöyle tatlı.
Ay cips yerine bunu yerim bu arada.
Tatlı bir şey yani.
Kalorisi daha azdır bence, eminim.
<laughs> Kızım vallahi.
<laughs>
<laughs> Oha. dört yüz seksen dört kalori. yüz gramdı. Bu kaç gram?
Tamamen.
Anneciğim.
seksen beş gram diyor mu? seksen beş gramdan fazladır bence.
seksen beş gram, seksen beş gram. Kanka onu, onu hesaplamış olabilir yani. <laughs> Neyse tamam. Bu çok güzelmiş. Ben bunu eve götürürüm bu arada.
O zaman yoksa da
Hmm.
bunu bu arada kim söylemişti bunu güzel diye?
Güzeldir o.
Biri demişti bence güzeldir şöyle bir şey.
Elinde bölsene abi, ne yapıyorsun?
Aşkım o kek ya.
Ne oldu, bölemedim mi peki ben?
Aynen yeniyormuş, gel. Dal içine kanka bunu sen.
Ha ya.
Ay <laughs> biraz fazla daldım gibi ama neyse. Çok güzel bu arada.
Aa, çok güzel. Ben Hindistan cevizi çok seviyorum.
Çok beğenmedim ama yerim yani.
Yok artık bak.
Biz çok ayı gibi yiyoruz.
Ama soru sorulması lazım.
Şöyle bir şey.
Aynen. <laughs> Sorsanız lazım.
Şöyle bir şey var. Bir de bunun muzlusu var.
Ay çok.
Şöyle yersin bunu.
Çatalınızla şey yedim bence.
Gel.
Ama onların yüzünü gösteremedik. Yüzünde bir şey yok arkadaşlar yüzünde.
Paketindeki gibi.
<gasps> İçinde
Ay ne kadar tatlı duruyor ya.
bayağı iyi.
Harbi mi? Olamam.
Yazıyor.
Ya kek tadı olduğu için aşırı derecede her şeye benziyor şu an zaten. Görünmüyoruz bence.
Diğer tarafa geçemeyiz ki.
Ay düş. <clears throat> Abi böyle kız baştan beri böyle yaşar. Evet tamam.
Niye? Çok kötü.
Sorun değil.
Aşırı gözükmüyoruz ya.
Elif bir de güneş ışığı geldiği için sen de parlaklıktan dolayı göremiyorsun.
Hayır sen şu an göremiyorsun. Aynen normalde görünüyoruz yani.
Başka bir şey var.
İyi o zaman.
Ay.
Gerçekten midem bulanıyor.
Bunun da adı bombastikmiş bu arada.
Bence bu muhteşem var. Acıdan midem bulandı. <laughs> Son, son çikolatalı midem. <laughs> Var ya
Heh,
Brownie Intense.
mouse.
mouse, mouse.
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 Ben konuştum herhalde.
Çöpe gitmeyecek arkadaşlar bunlar. Merak etmeyin yani bunları yiyeceğiz.
Merak edin çöpe gidecek.
Yani ağzını.
Bir şey diyeceğim.
Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer e, Instagram'larımızı da istiyorsanız aşağıda koyacağım.
Evet.
Bir de ojem.
Görüşürüz. <laughs> Bir de o jeste.
Bir de ojemin numarasını yazarım aşağıya.
Kapat. Kapatsana. <laughs> Allah.
Lamb Shark
Was empty, but all of the all of no, no, like there's no one in it.
Like they drained it? Oh. Uh-huh.
And um, the lifeguards are just sitting out there going through their <laughs> rotation.
I've got tired eyes, a black sky, making its home under my lash line. You keep on crying, babe, I don't mind. I keep on staring at the clock, trying to pass time in my life. It flies by faster than you could say I love you goodbye. It's almost over, you say with a sigh. Well, our lives be better when we make it to the other side. I hope we make it to the other side. I, I, eighteen, prom queen. We spent our time thinking about what we'll be doing. Walk quiet streets, not afraid of the sounds. Nothing bad ever happens in this town. Mean dreams, can't sleep. Younger me thought this be more bittersweet, but we never noticed how long it'd been. Got too caught up in the life we were living. I hope we make it to the other side. I, I, and I hope, I hope all of our homes have white fences. And I hope, I hope our smiles are wider than theirs is. I hope, I hope all of our dreams are kept fragrant. And I'll meet you on the pavement when we make it to the other side. I hope we make it to the other side. I, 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 mm.
We could hold hands until we're dead, and all we'll be is friends. But girl, I really like you, so I'd rather just pretend that we sitting in bed with your jaw locked, can't stop giving me head. I'm as big as I said, stretched out your gums hurt. Girl, you make me numb when we kiss until my tongue hurts. And in my daydreams, you don't date me cause love hurts. In my daydreams, you don't taste me cause I'm first, girl. Pastel skirt, long socks and no top. Laying on my bed, lollipop in your jaw. With the lights off, soft R and B playing, only light is from my thumb. And when I'm losing my patience, your lips so numb, I can't feel your kisses. Chewing pink bubble gum, I wanna make you finish. Head between your thighs while I stare into your eyes. I don't puff, but I with you, blowing bubbles fucking high. When you're blue, I'm red. I wanna kiss your neck and make you purple all over. And when you're blue, I'm red. I wanna kiss your neck and make you purple all over. And when you're blue, I'm red. I wanna kiss your neck and make you purple all over. And when you're blue, I'm red. I wanna kiss your neck and make you purple all over. Yeah. Yeah.
I can't wait to fall asleep so we can fucking cut again. Bubblegum dreams, I'm pleasing, rubbing on your jeans, you screaming heart-shaped ass, bouncing with them heart-shaped glasses, pressing in your underwear, short skirt, long hair, known you for some years, but I wanna get to know you better. Hop up on the bed so I can take off your expensive sweater. Wanna give you hickeys when you kiss me cause you fine as fuck. When I touch you, feels like I'm flying and I'm high as fuck.